Herkese merhaba, IKON Menkul YouTube kanalına hoş geldiniz. Ağustos ayını bitirdik, Eylül ayına giriş yapmış bulunuyoruz. Açıkçası koca bir yaz mevsiminde tükettik. Şimdi yeni bir mevsim, sonbahar ve Eylül ayındayız. Eylül ayı güzeldir. Tabii ki de ekonomik veri anlamında da yoğun bir ay bizi bekliyor olacak. Hatırlayacak olursanız Ağustos ayında ne FED'den ne de Avrupa Merkez Bankası'ndan para politikası toplantısı gerçekleşmemişti. Bu Ağustos ayı pas geçilmişti ve açıkçası huzurlu da bir aydı. Ama Eylül ayında hem Avrupa Merkez Bankası hem de FED geri dönüyor. Şimdi bu videonun yayınlanma zamanı itibariyle Amerika'dan tarım dışı istihdam verisini takip ediyor olacaksınız. O yüzden ona çok fazla detaylı girmeyeceğim. Econ News sitemizden bu veriyi detaylı bir şekilde görebilirsiniz ne oldu ne bitti şeklinde. O veri açıklandığında ayrıca kısa bir bilgilendirme videosu da çekeceğim. Videodaki önemli verileri grafiklerle anlatma yoluna gideceğim. Böylelikle verilerin nereden nereye geldiğini daha net bir şekilde görebiliriz. Şimdi 5 Eylül pazartesi ile başlamak istiyorum. Türkiye'den enflasyon verisi gelecek. TÜİK'in açıkladığı en son Temmuz ayına ait enflasyon verisi 79.6. Ağustos ayına ait de bugün itibariyle İstanbul Ticaret Odası bir veri açıkladı. %99.9 İstanbul enflasyonu. 5 Eylül pazartesi itibariyle de Türkiye genelinde TÜİK'in Ağustos ayı enflasyon verisini takip ediyor olacağız. Türk lirasının değeri ve para politikaları adına önemli bir veri olacaktır bu. 7 Eylül Çarşamba günü Euro bölgesinden ikinci çeyreğe ait nihai büyüme verisi gelecek. Hemen bu veriyi grafiklerle bir bakalım. Bir önceki ikinci çeyrek revizesi 3.9 şeklinde gelmişti. Birinci çeyrekten biraz daha düşük. Elbette tüm dünyada artık merkez bankalarının normalleşmesiyle beraber ekonomik büyüme performanslarında bir miktar düşüş yaşanıyor. Hatırlarsanız Amerika'da ikinci çeyrekte negatif bir büyümede halen. Onun tabii nihai veri okuması da bu ay Eylül ayı itibariyle gelecek. Ona da değineceğim ayrıca. Euro bölgesinin ekonomik büyümesi elbette çok önemli. Avrupa Merkez Bankası'nın parasal politikalarını sıkılaştırmasıyla beraber Rusya ile olan bu doğalgaz sıkıntısı ve bunun ekonomiye verdiği zarar ekonomik büyümede küçülmeyle ve yavaşlamayla kendini belli ediyor. Bu veri de yine bu performansı ölçmek adına önemli bir veri olacaktır.
Şimdi önümüzdeki hafta en önemli veri tabii şüphesiz Avrupa Merkez Bankası'nın para politikası toplantısı olacak. Şimdi bu veride hemen bakalım. Şu an itibariyle Avrupa Merkez Bankası'nın politika faizi %0,5. Avrupa için önemli bir veridir bu. Çünkü Avrupa'da halihazırda enflasyon oldukça güçlü. Yani son verilerde Almanya'daki enflasyon 7,9 ve Euro bölgesindeki enflasyon 9,1 şeklinde açıklandı. Yani son zamanların en yükseği artarak devam ediyor. Avrupa Merkez Bankası'nın tabii ki de bu para politikasını sıkılaştırmasında, politika faizini arttırmasında biraz geç kalması enflasyonun da körüklenmesine sebep oldu. Fed ile olan bu bağlantının kopması yani açıkçası neredeyse kopmuş durumda. Yani Fed'in politika faizi 2,25 iken Avrupa Merkez Bankası'nın faizi 0,5. Yani bu tabii Euro'yu da negatif etkiliyor. Euro dolar paritesi 1 seviyesinde, hatta bugün itibariyle tekrardan 1'in altına geldi. Euro'nun bu şekilde değer kaybetmesi halihazırda zaten maliyetlerden dolayı yaşanan enflasyonun daha da körüklenmesine sebep oluyor. Ama artık Avrupa Merkez Bankası biraz akıllanmış gibi. Özellikle Ağustos ayının son haftasında gelen ECB üyelerinin birbiri ardına yaptığı açıklamalar 75 baz puanın artık önümüzdeki hafta ilan edileceğine yönelik bir beklenti oluşturdu piyasada. Zaten Euro dolar paritesinin birin altına net bir şekilde kırmaması ve bir bölgesinde bir bölgesiyle flört etmesinin sebebi de bu Euro bölgesinin Avrupa Merkez Bankası'nın üyelerinin yaptığı şahin açıklamalar. Bu açıklamaları Econ News'te birbiri ardına vermiştik. Yani her bir üye, sadece burada Stournaras isimli üye biraz daha güvercin, biraz daha yarı güvercin diyelim. 50 baz puan tarafında ama onun dışındaki açıklama yapan hemen hemen tüm üyeler 75 baz puana işaret ediyor. Tabii ki de bu yani yeter mi? Yetmez. Çünkü Euro bölgesi enflasyonu %9,1. Dolayısıyla Avrupa Merkez Bankası'nın adımlarını hızlı atması gerekiyor. Ancak niye ancak dedim? Çünkü hızlı atarsa bu sefer de Euro bölgesi zaten yavaşlayan bir ekonomi var. Daha da fazla durgunluğa gidebilir. Yani Avrupa Merkez Bankası bundan korkuyor. Bunun dengesizliğinden korkuyor biraz. Artık o ayarlamayı yapmak durumunda. Yoksa enflasyon iyice ipin ucunu kaçıracak. İşin özü önümüzdeki hafta 8 Eylül Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası toplantısını yakından takip ediyor olacağız. Şimdi 13 Eylül Salı günü Amerika'dan saat 15.30'da Enflasyon verisini takip ediyor olacağız. Bu veri FED toplantısından önceki son enflasyon verisi. Ağustos ayına ait olarak açıklanacak bu veri. Şimdi hemen en son gelen ABD enflasyonuna bakalım. Temmuz ayı enflasyonu bir miktar gerilemişti. O tabii o zamanki petrol fiyatlarından kaynaklı bir miktar gerileme yaşanmıştı. Haziran ayında gelen 9.1 rakamından 8.5'e gerilemişti. Ancak burada dikkatimizi çeken çekirdek enflasyonun sabit kalması oldu. 5.9 ve 5.9 Haziran ayında ve Temmuz ayında. Bununla beraber elbette enflasyon hala çok yüksek. Yani Fed'in zaten politika faizi 2.25, enflasyonda 8.9 ve hala arada çok büyük bir makas var ve negatif reel faiz veriyor Amerika. Ve bu da enflasyonu aslında körüklemeye devam eden bir durum. Burada gelecek olan veri tabii ki de çok çok önemli olacaktır. Çok sert bir düşüş açıkçası beklemiyoruz. Ancak yine de elbette takip edeceğiz. Hani 8.5 gelmişti bir önceki veri. Tekrardan bir yükseliş olursa Fed'i daha da sıkıştırabilir ve neredeyse 21 Eylül'deki toplantıda 75 baz puan neredeyse kesin bir duruma varabilir. FED toplantısına ayrıca değineceğim ancak Amerikan enflasyonunun önemli olduğunu tekrardan belirtmek istiyorum. Daha sonraki veriye hemen geçelim. 14 Eylül Çarşamba günü bu sefer İngiltere'den enflasyon verisini takip ediyor olacağız. Geçtiğimiz ay çift haneli bir veri olarak karşımıza çıktı. %10.1. Yani hem son zamanların en yüksek olan bir verisiyle karşı karşıyayız, hem de çift haneye gelmiş bir enflasyon verisiyle karşı karşıyayız. Bu niye önemli? Elbette İngiltere Merkez Bankası'nın para politikalarını çok fazla ilgilendiriyor. Hem de sterlin tarafını çok fazla ilgilendiriyor. Ağustos ayında yaptığımız sterlin dolar ile ilgili videoyu belki izleyenleriniz vardır. Yani orada bir temel analiz ve teknik analizi birleştirerek orta vadeli, orta ve uzun vadeli bir öngörüde bulunmuştum. Euro dolar 1'e eşitlendi. Sıra sterlinde mi diye bir başlık da atmıştık hatta. Elbette yani bunun olması, yani bu olacak diye bir şey yok ama bugün itibariyle ben o videoyu çektiğim zaman sterlin dolar paritesi 1.20 idi. Şimdi 1.15'lerde fiyatlanıyor. İngiltere'nin enflasyon oranı yükselmeye devam ettikçe ve İngiltere Merkez Bankası faiz arttırmakta yeterince hızlı davranmazsa sterlinde bu düşüşler devam edebilir. Dolayısıyla bu enflasyon verisinin böyle önemli bir durumu var açıkçası. 15 Eylül Perşembe günü İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararını takip ediyor olacağız. Tabii ki de İngiltere Merkez Bankası 2022 yılı itibariyle hızlı davrandı. Her ne kadar Fed'e yetişemese de hızlı davrandı. Daha da hızlı elbette de davranabilir. Çünkü çift haneye yaklaşan bir enflasyonu var. Yani gelen öngörülere göre yaklaşık 50 baz puanlık bir artış bekleniyor.
Şu anda 1.75 politika faizi. Bunun 2.25'e çıkması bekleniyor. Bunu takip ediyor olacağız. Gelelim 21 Eylül Çarşamba günü FED toplantısına. Şimdi daha önce de söyledim. FED toplantısı oldukça önemli. Amerika'daki enflasyon verisini değerlendirirken de bahsettim. Enflasyon çok yüksek ve FED çok inanılmaz bir şekilde negatif reel faiz veriyor. Şimdi beklentiler 75 baz puan üzerine yoğunlaşmış durumda. Hemen şurada FED Watch göstergesine de bakacak olursak 75 baz puanlık faiz artırım ihtimali şu an itibariyle %74 oranıyla fiyatlanıyor. Bu yani artık çok büyük ihtimalle bir aksilik olmazsa, son dakikada bir değişiklik, son dakikada bir veri belki önlerine gelmezse 75 baz puanlık faiz artışı çok büyük ihtimalle gerçekleşecek. Burada bizi ilgilendiren, artık Eylül'ü geride bırakmış olacağız. Sonraki toplantılardaki hızı konusunda FED yeni tahminlerde bulunacak mı? Daha önce Haziran ayında bu sene sonu 2023 ve 2024'te faiz tahminlerini ilan etmişti dot plot grafiğiyle beraber. Elbette onların bir resmiliği yok. Üyelerin tahminleri. Orada 2022 sonunda 3.4, 2023'te yanılmıyorsam 3.7'lik bir faiz bekleniyordu. Bunda bir değişiklik olup olmadığına dikkat edeceğiz. Çok büyük ihtimalle bir değişiklik olacaktır. Faiz tahminleri bence artacaktır. Arttırmak isteyeceklerdir ve piyasayı olur ya da olmaz ama piyasayı anlık olarak bu şekilde sözlü yönlendirmeye çalışacaklardır. Yani faiz arttırım oranı kadar bu dot plot grafiğine de çok dikkatli bir şekilde bakacağız. Ayrıca tabii FED Başkanı Powell'ın 21.30'daki basın toplantısındaki açıklamaları, özellikle soru cevap tarafındaki açıklamalarını da dikkatle takip edeceğiz. Bu FED toplantısını bu şekilde geçiyorum. FED toplantısına yakın bir zaman diliminde bu toplantıya özel videoda çekmek istiyorum. Onu da YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Şimdi FED toplantısından hemen sonra 22 Eylül tarihinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın toplantısı var. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası çok uzun zamandır %14'te tuttu. Politika faizini bir önceki toplantıda 13'e indirmişti. Son olarak 29 Eylül Perşembe günü ABD ekonomisine ait ikinci çeyrek büyümenin nihai verisini öğreniyor olacağız. İkinci çeyreğin revizesi eksi 0.6 gelmişti. Bunu dikkatle izleyeceğiz. Yani çok böyle %0 ya da 0.1, 0.2 tarzında negatif ama çok da negatif olmayan bir büyüme ile karşı karşıya kalabiliriz. Ama yine de Amerika teknik resesyondadır. Ancak 3. çeyreğe ait ekonomik büyüme projeksiyonları güçlü gelmeye devam ediyor. Pozitif yönde güçlü gelmeye devam ediyor. En son hatta 1 Eylül tarihi itibariyle Atlanta Fed tarafından yapılan büyüme projeksiyonuna bakmıştık. Bunu Econ News adresimizde paylaşmıştık. Burada büyüme tahminlerini 1.6'dan 2.6'ya yükseltti. Çok 5-6 günde bir bu tahminlerini yeniliyor. Gelen verilere göre bunu revize ediyor. Hatta bir sonraki veri de 7 Eylül çarşamba günü gerçekleşecek. Yani ilk ve ikinci çeyrekteki büyüme verileri biraz negatif ve teknik resesyon ama üçüncü çeyrekte bu resesyondan çıkacağını tahmin ediyoruz Amerika'nın. Videomuzdan bu kadar. Eylül ayında gelecek olan önemli gördüğümüz ekonomik verileri grafikleriyle anlatmaya çalıştım. Özellikle FED toplantısı öncesinde kısa bir video çekmeyi planlıyorum. En son durum nedir, nelere bakıyor olacağız tekrardan vesaire diye. Videomuzu şimdi burada bitiriyorum. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar diliyorum. Eylül ayının ve sonbaharın tadını çıkarın.